Sen hiç gölgenle dertleştin mi? Sessizliği sessizce dinledin mi? Dertlerin tırmaladı mı kedi gibi? Ağlamak için karanlığı bekledin mi? Dertlerini yazarken kalemin ağladı mı? Yazmam diye bağırdı mı? Gözlerin dururken ağladı mı? Gözyaşın seninle ağladı mı? Sessizliği hiç bekledin mi? Dertlerinle kavga ettin mi? Bırakın diye beni. Dinledi mi dertlerin seni? Oyun oynadı mı dertlerin seninle? Güldüler mi dert çekiyorsun diye? Kızmadın mı hiç dertlerine? Hep sana geliyorlar diye. Dertlerin sana aslan gibi kükredi mi? Seni dert sahasında terk etti mi? Izgarada et pişirir gibi pişirdi mi? Çocukla dalga geçer gibi dalga geçti mi? Dost deyip düşmanın oldu mu? Kolundan tutup sağa sola savurdu mu? Nasıl olsa bir gün biter diye avuttu mu? Dertler seni beşikte sallayıp uyuttu mu? Dertlerin cam kırığı gibi yüreğine battı mı? Gecenin karanlığı gibi yüreğini kararttı mı? Güneş gibi yüreğini yaktı mı? Dertler, dertler garip Metin'in yüreğini çok yaktı.
Yüreğini çok yaktı. Çok yaktı.